Ya arkadaşlar. Artık ben kendim telefonumdan çekmeyeceğim artık. Artık virüs var. Virüs değil. Virüs var. Artık telefonuma veda ettim. Ama onu açın. O el atan demirci yazarsanız çıkar. Ama ben hesabımı sildim artık. Virüs geliyordu böyle. Yani. Telefonu yakın zamanda sileceğim. Hani ben o telefonda şey yapıyordum. Size şey yapıyordum yani. Arkadaşlar biraz yakınıma şey yapayım. Yüzüme getiriyordum. Ama tıraş oldum böyle. Ah, hep reklam geliyordu. Şey çekemiyordum. Öbür haftalarda çekebiliyordum. Ama kanalıma da abone olun. Artık babamın kanalından yapacağım. Eğer Recep Ertan yazarsanız çıkar. Küçük babamın adı, gerçek adı Ertan. Onun için diyorum. Hastayım zaten ben. Onun için hastayım. Arkadaşlar ilaçıma bakın ya. Az önce hap içtim. Bak. Hap içtim. Bu ne ki? Yanlış yap. Ben bunu içiyorum. Öyle bir hastalığım var. Okumam, yazmam yok. Arkadaşlar. Okula gideceğim artık. Okuldan geldikten sonra çekerim onun için. Arkadaşlar çekerim. İnşallah çekerim. Artık okula gitmem lazım. Bacağım kaşınıyordur. Arkadaşlar üstüme bakın. Arkadaşlar üstüme bakın. Pijama giydim. Şöyle.
Arkadaşlar. Aynaya bakıyorum sen aynadan, telefondan yüzümü görüyorum. Ayna var şöyle. Arkadaşlar. Böyle. Evi de göstereyim isterseniz. Bak ev böyle oyuncakları. Artık oyuncaklarda oynamıyorum ki arkadaşlar. Yatak odası. Arkadaşlar şu mavi kolonya var mı sitede? Bu elmas, bu elmas kolonyası. Bak bunu denizden getirmiştim. Yumurtalıktan getirmiştim. Kosarak. Bunu bu dedemin şu, bu da ikinci televizyon. Çok kötü evet. Ama biraz iyi. Kabuğu yerleştirdik. Parfüm. Bak. Bu da elmas parfümü. Arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. Yok. Bitti. Bitti. Artık karnımı çekiyor bu hayat. Bir gün ölürüm. Bak yine yaşlarım bakıyor. Arkadaşlar aynaya bakıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Aynadan şöyle yapıyorum. Arkadaşlar. Yani ağlamış gibiyim ben. Bak. Yüzüm domates gibi oldu. Kıpkırmızı oluyor. Arkadaşlar bu ne ya? Hastayım. Kapatıyorum. Yarın da çekemeyeceğim. Biraz çekerim de. İstiyorsanız çekerim. Bu benim birinci çektiğim arkadaşlar. Artık birinci çektiğim. Aynen.
Arkadaşlar böyle. Bay bay. Dur elimi çekeyim. Bay bay. Dur şurada.